Amerika'da çıkan orman yangınları durdurulamıyor. Kentten gelen görüntüler kıyamet senaryolarını aratmıyor. Amerika'nın batı yakasındaki bazı eyaletlerde etkisini sürdüren orman yangınları sıcak havanın da etkisiyle hızlı bir şekilde yayılmaya devam ediyor. Son kırk sekiz saatte Kaliforniya, Oregon ve Washington'da olmak üzere toplam üç eyaletteki can kaybının on beşe yükseldiği, binlerce binanın zarar gördüğü bildirildi. Kaliforniya'nın kuzey bölgesinde yer alan Butte İlçe Şerifi ofisinden yapılan açıklamaya göre bugün yangın bölgesinde yedi cesede ulaşılırken eyalette bir gün önce hayatını kaybeden üç kişi dahil can kaybı ona çıktı. Yangın bölgesinde on altı kişinin hala kayıp olduğunu belirten yetkililer, arama çalışmalarının yoğunlaşmasıyla ölü sayısının daha da artmasını beklediklerini bildirdiler. Eyalette devam eden orman yangınlarından yükselen duman ve küller, çarşamba günü esen sert rüzgarın etkisiyle San Francisco bölgesinin üzerine çöktü. San Francisco'nun gökyüzü turuncuya bürünürken eyalet sakinleri sabah dışarıya baktıklarında büyük şaşkınlık yaşadı. Cep telefonlarıyla çektikleri fotoğrafları hızla sosyal medyada paylaşmaya başladı.